Cenab-ı Hak çok insanlara araba, apartman, mal, mülk, itibar, arkadaş, şan, şöhret, arkadaşın dostu ve kendi dostlarını ihsan etmiş. Ona da bazı tanıdıklara ise şunları vermiş. Fakirlik, dert, musibet, elem, keder, namaz ihsan eylemiş. Biz çok mu kötüyüz yoksa Allah onları daha mı çok seviyor? Onlar uçmak için yaşıyorlar, bizler sürünmek için yaşıyoruz diyoruz. Bunu öğrenmek maksadıyla sormuş da mahsuru yoktur. Esas sormak lazım. İçinde böyle bir dert varsa insan sorması lazım. Allah dilediğine at verir, araba verir, han verir, hamam verir, apartman verir. Dilediğine de farklı zaruret verir. Fakat bütün bunlarda aileden gelme gibi bir sebep inkar edilemez. İnsanın mal kazanma, dirayet ve kiyaseti inkar edilemez. Bunlara da yüklenilecek şeyler vardır. Kendi devrinin şartları içinde kazanma yollarını bilmesi inkar edilemez. Buna da ayrı bir şey dayanır. Bununla beraber Allah Celle Celaluhu bazen bazı kimseler liyakat isar ettiği halde yine de mal vermez, menal vermez. Zayıf bir hadisi şerifte ben malı istediğime veririm zayıf hadis ilmi isteyene veririm buyurmaktadır. Kutsi hadis olduğu anlaşılıyor. Bundan anlaşılıyor ki bazen Allah Celle Celaluhu mal, menal, apartman, dünyevi huzur ve saadet isteyenlere verir. Bazen de vermez. Ama Allah'ın verdiği de vermediği de hayırlıdır. Sen iyi bir insan isen, istikamette isen, senin için hayırlıdır. Sen dikkat buyur, iyi bir insan değil ve istikamette değil isen Allah'ın verdiği de, vermediği de senin için şerdir. İstikametin yok ise fakirlik senin için küfre bir vesiledir. Çünkü seni Allah'a karşı nankörlüğe sevk eder. Her gün Allah'a karşı ayrı bir isyan bayrağıyla çıkartır. Şayet sen istikamette değil isen, kalbi hayatın, ruhi hayatın yok ise, senin zenginliğin de senin için beladır, musibettir. El mal ve'l benun zinetu'l hayatid dunya. Dünya ve evlat dünya hayatının zinetidir. Mal ve evlat dünya hayatının zinetidir. Ve bir iptiladır insan için bir imtihandır. Çok kimseler kaybetmiş, Karun kaybetmiştir. Nice servet sahibi kimseler vardır ki, servet içinde yüzdükleri halde nankörlüklerinden ötürü kalplerinde tecelliden en ufak misafir olan bir husus yoktur. Reşhası misafir olmamaktadır kalplerine. Binaenaleyh bunlar için esasen Cenab-ı Hakk'ın mal ve menal vermesi baştan çıkarmak için istidraçtır. Bunları idlal etmek için bir vesiledir. Bunlar kalbi hayatları, ruhi hayatları olmamalarıyla liyakat kazanmışlar buna. Ve bu arada Efendimiz'in Buhari ve Müslim'deki hadisiyle saçı başı karışık nice kimseler var ki bunlardan bir tanesi de Ebu Katade'ydi radıyallahu anh. Nice kimseler vardır ki bir tanesi de Bera i̇bn Malik'ti, Enes'in kardeşi. Nice kimseler vardır ki saçı, başı, elbisesi karışık, peşmürde ve perişandır. Ama Allah Resulü şöyle buyurur, ellerini kaldırıp Allah'a katem ettikleri zaman Allah Celle Celaluhu onların yeminlerini ibra buyurur. Yeminlerini yerine getirir, yeminlerinde hanis kılmaz buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım şu işi şöyle yaptı, elini kaldırdığı zaman da hemen o iş olur. İçinizde öyleleri vardır dedikten sonra Bera ibn Malik onlardan bir tanesidir buyurur. Halbuki kutula yamut bir mameleke sahiptir, adeta yiyeceği yoktu. Onun için ne müstakillen ne münhasiren servet bir felakettir ne de fakirlik bir felakettir. Belki yerine göre fakirlik Allah'ın büyük nimetidir. Allah Resulü iradesiyle ihtiyar buyurmuş. اَمَا تَرْضَ اَنْ تَكُونَ لَهُمُ الدُّنْيَا وَلَنَ الْآخِرَةِ İstemez misin dünya onların olsun, ahiret bizim olsun demiştir. Hz. Ömer dünyanın muameleki devlet hazinesini aktığı halde bir fakir insan kadar kutilaya mutla geçilmiş fazlasını istememiştir. İradesiyle yapmıştır bunu. Ama öyle fakirlikte vardır ki Allah muhafaza buyursun, bu sözler bu mümin kardeşin ağzından çıkmasaydı, Allah'ın verdiği nimetlere karşı, az nimetlere karşı şikayet eden bir nankörün ağzından çıksaydı, bu laflar onu kafir ederdi, Allah muhafaza buyursun. Ama bu bir istifanın tebellür etmesi ve cevabının verilmesi maksadıyla bunu irade ediyor. Yerine göre fakirlik nimet, yerine göre devlet nimet, asıl mesele kalpte musaddıkın bulunması. Senden gelen, nasıl nasıldır? Hoştur bana senden gelen yahil etu yahut kefen, ya taze gül yahut diken, lutfun da hoş, kahrın da hoş. Şarkı Anadolu'da hoş hem bu de hoş derler, hoş hem bu hoş. O da hoş, bu da hoş. İnsan hilat da giyse, servet içinde de yüzse, Allah'la beraber ise, Abdülkadir Geylani gibi yine ayağı velilerin omuzunda olacak, mübarek başı Resul-i Ekrem'in damenine dokunacak. İnsan fakir olsa fakat Allah'la beraber değilse, münasebeti zayıf ise şayet meyhanelerden çıkmayacak, iftarı meyhanede, orucu demhanede, bayramı puthanede olacak, dünyası husran, ahireti husran geçecek.